Oyunlarım şöyle. Onu söyleyeyim. Dur şunu yiyeyim. Ve bazılarını patlattım. Şuradan çıktım. Şuradaki bir de buradaki patlattım. Orada en göze atarak. Orada benim mekan. Oh, ölüyorduk az kalsın. Şunu da içeyim, yavaş düşme. Evet, gidebiliriz artık etrafa. Şöyle bir tuttursam. Tamam. Öldü. Bitti. Burası var. Güzel. Hayır. Yavaş düşmem var. En azından. Bitse ne yaparım bilmiyorum. Çok boşalttım. Oh, yanlışlıkla boşalttım. Dur. Bunu şu an kullanmamıza gerek yok. Gidelim yukarıya. Ah, şunu elimizle kırmamız gerekecek. Maalesef. Öyle kırmak uzun sürüyor. Kırıldı. Gitti o da. Şu var. Ben nereye attım? Boşa mı attım? Oha. Öyle miydi? Az kalsın ölüyordum. Yavaş düşmem de bitmiş. Benim haberim yok. Şöyle mesela atsak. Hayır. Çok az canım var. Ya altına ama bu kadar mücadele kullanacağımı bilmiyordum. Şuradan çıkalım. Ya. Bıktım ya şu ejderhadan. Hadi. Kalem bir.
Hayır. Hayır ya. Neden böyle oluyor? Dur hızlı çık. Ne yapmaya çalışıyor şu ejderha anlamıyorum. Ya. Yani hasar vurmaya çalışıyorum, vuramıyorum. Ne vuracağım o zaman? Gel lan buraya. Al. Kendisi iyileştirmiş uzun sürece. Kendisi iyileştirirken benle ilgilenemez. O yüzden zaman zaman diyoruz ve güzel bir zamanımızı kullanıyoruz. Bir daha gelirsen vallahi sinirliyim. Canını taşıyayım. Ya ben neden devam düşüyorum ya burada? Şu ejderhaya vallahi o kadar sinirliyim ki ben. Artık şuraya çıkamayacağım artık. Aldık. Oha. Şurası da gitti. Nereden güç alıyor? Kalmadı. Kalmamış. İyi. Artık kendisini nasıl iyileştirecek bilmiyorum. Git. Öl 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 öl. Öl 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 öl. Bir tane daha kalmış. Şu. Şuna gitti.
Şöyle çıkalım. Gel lan. Kalmadı. Gel. Bitti işte. Evet. Gezerken birazcık kendi şeyi toplayalım. Şunlardan biraz toplayalım. Devam edelim. Aynen. Boş verin. Şöyle işte yani biz böyle diyelim artık. Şöyle bayağı bir şöyle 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 şöyle. Oradan devam. Duracağımız nokta burası. Ah! Noktamızı da aldık. Güzel neyse gidelim. Şöyle. Şöyle kulemizi kuralım. Bitti. Bitti bütün işler. Bitti. Başım gelecek. XP'ler. Sen böyle gitmek olur mu? Yumurta benim.
Aa, ilk şeyi açtım. Ay. Nasıl ya? Kıramıyorum. Orada bir ikinci çıkış kapısı var. Ama ona gerek yok. Arkadaşlar, umarım videoyu beğendiniz. Yani beğenin. Uçuyoruz. <laughs> Ve atladık. Ve buradan bir Ender yumurtamız var. <laughs> Ay, dünya kaos açacak bu yumurta şimdi. Olamaz. Yumurta kaos açar dünyaya. Hayır, kaos açma geliyor. Haydi ya, neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Ve beğendiğiniz video beğenin, like de atın, abone olun, her şeyi yapın. Dur, bu demir golemi ben keseceğim. Onu kesmeye gidiyoruz. Su koyuyoruz. Kovamızda suya el geçir. Gel diyoruz. Vurmak istiyorsan suya geleceksin abi. Valla ben sana rakip olurum ki basit olurum ben. Basit diye. Bir insana 3 atıyorum demek. Güzeldi bence video arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın, beğenmeyi unutmayın, beğenmeyi unutmayın, beğenmeyi unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Beğenin, abone de olun. Şimdi 1000 kere gelecek. Oh. 1000 kere arda arda geldi. <laughs> Canım da azaldı. Neyse, video bu kadardı arkadaşlar. Yani beğenin, abone olun. Bu kadardı arkadaşlar. Video bye.